Bazen öyle anlar vardır ki kararsız kalırsın. Soru işaretleri bilinç altını kaplar. Cevap bulamazsın. Bazen öyle anlar olur ki karar veremezsin. Soru soramazsın. Cevap alamazsın. Sen, sen hiç gitmekle kalmak arasında kaldın mı? Kararlıydı. Gitmesi gerekiyordu. Kalması için birçok sebep olsa da gitmesi en doğrusuydu. Zor karar verip kolayca gitmek değildir tabii. Giderken birçok yaşanmışlıkları da sırtına yüklenmek vardı. Onun ağırlığı altında ezilmek gibi. Havada asılı duran onlarca soru işaretleri. Ya yanlış karar verdiysem, ya sonra pişman olursam. Keşke der miydim yıllar sonra? Keşke gitmeseydim. Soru var, cevap yok. Bilmecenin içinde kaybolmuş gibiyim. Belki de, belki de rotasını şaşırmış bir kaptan misali. Defalarca, defalarca denedim gitmeyi. Her gidişimin bir U dönüşünle sonuçlandığını gördüm. İkinci, üçüncü kavşaktan değil. İlk kavşaktan tam gaz sevdiğime dönmek. Hatasızken hatalı gibi onun gözlerine bakmak. Onun yaptıkları için ondan özür dilemek. Ayrılmamak yani. Her defasında onu kendime savunmak. Onun yalanlarına mazeret bulmak gibi. Aşk mı bu? Yoksa neyin nesi? Karşılığı olmayan bir aşka asla ev sahipliği yapmadım ki ben. Peki o vakit bu, bu nedir? Çaresizlik. Çaresizlik der kendisi. Ama bilmez en çok çaresiz olanın ben olduğumu. Çünkü giden o değil, gitmeyi düşünen benim.
Ama ince bir çizgi ya. Gitmeyen o, yalnız bana gitmeyi düşündüren de o. Sanki ellerimi sıkı sıkı tutuyor ama bir an önce gitmem için de ayaklarıma bakıyor gibi. Ben giderim gitmesine de ama o dayanır mı buna? Bak işte arkadaş, giderken bile onu düşünüyorum. Ne vardı sanki bencilce sevseydim. Böyle üzülmez, kahrolmazdım. Gitmek mi doğrusu yoksa kalmak mı? Zannedersem ben bir süre daha bu soruyu soracağım kendime. Kim bilir? Kim bilebilir ki? Belki de çoktan gitmişimdir. Belki de.